Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan ve bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model hazırladım sizlere. Modelim üç ilmek ve katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üç ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. Ben on dört ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda ilk sıradayım. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Bir tane ilmek doladım. Bir ilmek ters ördüm. Sıra boyunca tüm ilmekleri ters örüyoruz. Ve ilmeklerin arasında bir defa dolayarak artırma yapıyoruz. Bir defa doluyorum. Bir ilmek ters. Bir defa doluyorum. Bir ilmek ters. İki sırada yapılan çok kolay bir örnek. Hem orta kalınlıkta iplere hem de, hem de angora iplere uygun bir model. Arka tarafta sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Doladığım ilmeği serbest bıraktım. Bakın ilmeğimin boyunu uzattım. Doladığım ilmeği serbest bıraktım. İlmeğimin boyunu uzattım. Bu şekilde üç tane ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Bu üç ilmeği şişime geri aldım. Üçünü birlikte düz örerek topladım. İpimi şişime doladım. Aynı üç ilmeği tekrar düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı ilmeği bir kere daha birlikte düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek elde ettim. Şimdi sağ şişimde beş tane ilmeğim var. Bu beş ilmeğin ortasındaki üçüncü ve en sondaki beşinci olan ilmeklerini önden hemen diğer sol şişime aldım. İlmeklerimin diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıp bıraktım. Tekrar üç ilmeğe geri dönmüş olduk. Aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. üç ilmeğin boyunu uzatıyorum. Sonra bu üç ilmeği beraber düz örüyorum. İpimi bir kez şişime doluyorum. Tekrar düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Tekrar aynı üç ilmeği düz örüyorum. Şu anda üç ilmekten beş tane ilmek elde ettim. Sağ şişimdeki bu beş ilmeğin tam ortasındaki üçüncü ve sondaki beşinci ilmeğini diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım.
Sayı tekrar üç taneye düş-, düşmüş olacak. üç ilmeği beş ilmek olarak örüyorum. Daha sonra bu beş ilmeğin ortasındaki üçüncü ve sondaki beşinci ilmeklerini diğer ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım. Son üç ilmeği aynı şekilde beş tane olarak örüyorum. Bu beş ilmeğin ortasındaki ve sonundaki olmak üzere bu iki ilmeği diğerlerinin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Modelimizin yapımı bu kadar. Şimdi tekrar arka tarafa geçince aynı işlemleri tekrar ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerin hepsini ters örüyorum. Ve ters ördüğüm her ilmeğin arasında bir defa dolayarak artırma yapıyorum. İki sıradan oluşan bir model. Sürekli bu iki sırayı tekrar ediyoruz. Hemen hızlıca sıramı tamamladım. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi bir, iki, üç ilmeği aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakarak boynu uzattım. Bu üç ilmeği beraber düz örerek topladım. İpimi şişime doladım. Tekrar bu üç ilmeği beraber düz ördüm. İpimi şişime doladım. Tekrar düz ördüm. üç ilmekten beş tane ilmek elde ettim. Şişimdeki bu beş ilmeğin ortasındaki üçüncü ve sonundaki beşinci ilmeklerini diğerlerinin üzerine atlatıp bıraktım. üç ilmeği beş ilmek olarak örüyoruz. Önce aradaki doladığımız ilmekleri serbest bırakıyoruz. İlmeklerin boyunu uzatıyoruz.
Ve beş ilmek olarak örüyoruz. Ortadaki üçüncü ve sondaki beşinci ilmekleri diğerlerinin üzerinden atlatıp bırakıyoruz. Son üç ilmeği aynı işlemi yapıyorum ve modelimi tamamlıyorum. Dediğim gibi hem angora iplere hem de orta kalınlıkta iplere uygundur. Bebek ve bayan örgüleri için kullanabilirsiniz. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Bu şekilde modelimizi tekrar ediyoruz. üç buçuk numaralı şiş ile gördüğünüz küçük parçayı çalıştım. İlerlediği zaman modelimizin görünümü bu şekilde oluyor. Burası da arka tarafının görünümü. Herkese kolay gelsin.